Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Ne oldu İrem? Kulaklık birazcık fazla geldi.
Aa, oradan bakan da geliyor. Bugün sizlerle ne çekiyoruz?
Tak!
Anam yine gitti arkadaşlar. Bugün sizlerle çekiyoruz. En son zıplamayı bırakan kazanır çekiyoruz. Abi şu an itibaren durursa video biter.
Yani en son zıplayan kişi, bence ben durmalıyım bu arada çünkü aynı anda başlamamız lazım eşit olması için. Yani en son hala zıplamaya devam eden kişi bu yarışmayı kazanıyor mu?
Evet, öncelikle merhabalar.
Öncelikle merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Vallahi bugün bu ara gerçekten inanılmaz canım sıkkın.
Neden?
Baba bıktım bu hayattan. Yani bir şey olsun, bir değişiklik olsun, bir yenilik olsun. Ruhum sıkıldı. Her gün odamda yat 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 yat, kalk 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 yat yat.
E bu senin elinde olan bir şey, yatma.
Ama yapacak hiçbir şey yok bu hayatta. Ne yapayım mesela?
Kendine yeni hobiler, yeni aktiviteler bulman lazım. Ancak yat, ye, iç, yat. Bu kadar. Bitti.
Tamam o zaman ben arkadaşlar bana yeni hobi aktivite bulun. Ben öleceğim galiba sıkıntıdan çünkü.
Yarışmamızın ödülünü söylüyorum. En son zıplamayı bırakan kişi on bin lira kazanır.
Yemin et.
Evet.
Vermeyen.
Vermeyen en gerisini siz düşünün.
Hadi küfür et ya bir tane.
Söylemem. Tamam, alırım ki geri.
Küfürü onayladı.
Hadi başlayalım. Burada mı kalmak istersin, oraya mı geçmek istersin?
Hadi başlayalım o zaman. Ben sol seçiyorum.
Üçten geri saydığım an zıplamayı bırakan kaybediyor, tamam mı?
Oğlum şimdi bir başta saatler zıplayacağız mı ya?
Evet.
Tamam hazırım ya.
Arkadan üç, iki, bir alabilir miyiz? Üç, iki, bir. <laughs> Hayır.
Şimdi ben bir daha duramıyorum ha. Saçmalık ötesi bir video bu.
<laughs>
Şöyle taktikler geliştireyim bari kendime.
Bu arada yani oturup kalkabilirsin.
Yakından konuş istersen.
Zıplayabilirsin ama bu hile hile.
İstersen yakından konuşalım.
Oğlum. <laughs> Düşürecek beni ya.
İstersen yakından konuşalım birazcık.
Yok ben almayayım, sen uzakta kal.
Evet.
İstersen otur kalk yaparsın. Her şey serbest.
E bir dakika, bir dakika karnım acıkırsa, çişim gelirse... Yani dalgalıyım ama ya.
Tabii ki.
Şey mi olacak böyle? Senkron bir şekilde mi atacağım sıvı dalgalarını?
Tabii ki bunlar için yarışmalarımız olacak. Ve yarışmalarımızın sonucunda ceza ve ödüllerimiz de olacak.
Hah, ben kafamı sabit tutmanın yolunu buldum.
En yukarı zıplayan kazanır. Hadi. <laughs>
Yok baba sen kazandın.
İstersen yarışmalarımıza başlayabiliriz.
Bence hemen başlayalım.
<laughs>
Yarışmalarımıza başlasak iyi olur.
İlk yarışmamız pimpon sektirme yapacağız zıplarken. Ve gördüğünüz üzere burada cezamız ve bir de ödülümüz var. Kazanan hem karşı takımın cezasını hem de kendi ödülünü belirler. Hadi başlayalım. Çok yoruldum, konuşamıyorum ya.
Ha şunlar ödül ceza mı?
Evet. Bir hoptik hoptik oynar mısın?
Ben hiç kendime güvenmiyorum.
Ben de güvenmiyorum. En son düşen kazanır, tamam mı? Tek tur yapalım. Hey, kazandım. <laughs>
Bir kere vurabildim.
Ben üç defa sektirdim.
Oğlum bu videoyu kim buldu?
Ben! <laughs> Hadi bir kere beraber karşılıklı pimpon yarışalım. <laughs> Abi.
Bir dakika şunu almam lazım.
Karşılıklı pimpon oynayalım bir kere.
Ya Sıla git Allah'ını seversen be.
Hadi hadi.
Git kardeşlikten reddedeceğim seni şimdi.
Tamam o zaman dartımı alayım, cezanı belirleyeceğim hadi. Sakın durma.
Kendi ödülümü seçiyorum. Sonra senin cezanı seçeceğim.
Bu durmak sayılmaz değil mi öyle?
Oğlum hayır hayır.
Anlıktı. Zaman kırılmasıydı o.
Ama düşüyordum, dikkat et. Hazır mıyız? Ben nasıl atacağım bunu ya?
Kız bak bir saatte ödül seçimini beklemeyelim ha.
Woo!
Zıplamadan su iç.
Yemin ederim var ya çok susadım bu sıcakta arkadaşlar. Böyle zaman mı geçer ya? Bir su için kendime geleyim. Sen de susadın. <laughs> Suyumu istiyorum.
Ben de şimdi ceza mı seçeceğim?
Ben seçeceğim senin cezanı.
Ha.
Hem cezayı hem ödülü ben seçiyorum. Kim kazanırsa.
Ya oha! İçim sıkıldı be. Yatarak zıplamanın bir yolunu bulmam lazım İrem.
Teşekkür ederim. Çok iyi geldi. Yemin ederim kendime geldim ya.
Küçükken babam beni böyle trambolin parka sokuyordu.
Evet.
on lira yirmi lira verip on dakika içimde kalıyordu. Hep böyle hevesim kursağımda kalıyordu. Yani boşuna kalmış. Bu neymiş be kardeşim?
Ama çok eğlenceli oluyordu o zaman ya. Ben de çok seviyordum. Misafirimiz geldi abi. Arkadaşın geldi. Bağır. Ses gel. <laughs> Evet, hazır mısın canım? Cezanı seçiyorum. Hangisini vurayım?
Sıfırdan yüze kadar alırım her şeyi. Sol alttaki moru vur.
Hangisini vurayım? Ulan oluyor da.
Ahmet bütün cezaları mı çekiyor şimdi? Sıla ne olur bak hadi. Hadi artık.
Ama atamıyorum, çok zor.
Cezam neyse çek.
Ay çok iyiydi.
Aa.
Oo iyi.
Ben onu mu istedim senden abicim?
Ama o denk geldi, ne yapayım?
Ben ama onun altındaki moru istedim.
Hadi bakalım ne gelecek?
Güzel kolay bir ceza.
Sandalye ile otuz saniye zıpla.
Zıplamaya çalışacaksın.
Düşerim ki oğlum. Bunu kim?
Zıplayamazsan eğlenirsin.
O zaman sandalye gene kadar bir duruyorum değil mi? Hazırlanma için.
Hayır, hiç durmayacaksın, sıfır. Aldığın an bile değil.
Bu cezaları kim yazdıysa Türk Ceza Kanunu'nun sekiz bin altı yüz yetmiş yedi maddesine göre böyle bir insan hak etmiyor.
Hiç durmak yok, hadi. otuz saniye başlatalım.
Sandalyeyle otuz saniye zıpla demişler. Sandalye oturarak oku, okuyun kağıdı.
Hayır, oturarak.
Okuyun kağıdı okuyun.
Oturarak.
Doğru düzgün.
Oturacaksın. Cezanı düzgün yap. Otur. Ananı babanı ya. <laughs> Hadi.
Aha. Oluyor lan.
Kaydı. Dur şu bitsin.
Eee nereye kadar böyle?
otuz saniye.
Oluyor mu dışarıda?
Oluyor oluyor. <laughs> Çok iyi.
Ben gezip geleyim mi?
<laughs>
Nah dinleniyorum. Bacak kasları nasıl çalışıyor şu an sen biliyor musun? Lan manda!
Spor spor.
Lan manda gel yerde işliyorum lan.
Bakıyor bak o da.
Ayonsa ben de seni.
Durma hadi. Bravo. Durma.
Oğlum bak bacaklarım çok kötü.
Durma. <laughs> Sakın. Kalk ayağa kalk.
Oğlum böyle yaşanır mı kanka?
Ayağa kalk ayağa. Şimdi ikinci yarışmamıza geçelim hadi. Arkadaşlar şimdi otuz saniye mola vermek zorunda kaldık çünkü trambolinimizin yan lastikleri çıktı. O yüzden <laughs> durmak zorunda kaldık. Ah. <laughs> Bir röportaj alabilir miyiz Ahmet Bey?
Vallahi arkadaşlar o kadar çok yoruldum ki. Şimdi şu an sadece burnumdan ağzını alıyorum.
İstediğinin para biriktirdiğini.
Şimdiki yarışmada masaların üstünde ayılarımız var. İlk üçüne ilk düşen kazanır. Haydi Ahmet Bey.
Şimdi biz bunları neye düşeceğiz Sıloş?
Haydi. Halatımız var. Niye dinlemiyorsun beni?
He.
Ben iki defa açıklama yapıyorum sana ya.
Ben şimdi halatla ayı mı yakalıyorum, manda mı yakalıyorum görün bakalım. Buradan çevirip çevirip bir koydum mu eski...
Onlar senin dostların abicim. Niye yakalayacaksın? Buraya şey müziği gelsin. Kovboy müziği. Bu ne öyle?
Oğlum bu zıplayarak zor. Ben bunu yatağın üstünde yapamamıştım zaten.
<laughs> Bu çok zor.
Ben harbiden düşüyordum.
Allah! Ben şimdi düşeceğim arkadaşlar ya.
Oğlum çok zor.
Sen yine atabiliyorsun, ben atamıyorum daha. Allah!
Çok saçma ve çok zor gerçekten.
Allah be!
Bir de üçünü de değil mi?
Evet. Hadi! Aa! Hayır!
Yavaş.
<laughs>
Ayısı. Üçlü olmasın, tek olsun bence.
Bana ne ya?
Oğlum salak mısın ya?
Allah!
Baba ben fındık fıstık muamelesi yapıyorum.
Gel! Hadi ödülümü istiyorum artık, yeter.
Allah Kur'an-ı Kerim, Evliya Muhammed aşkına. Beni dinlendirin beni bir ya. Beni bir dinlendirin be.
Kazansaydın! Kazansaydın! Abimin cezasını belirleyeceğim şimdi. Kazanmaktan çok mutluyum. Umarım hep ben kazanırım. Seç bakalım.
Ben seçmiyorum, sen at kafana göre. Ya benim, ben buraya zıplamaya gelmişim kardeşim.
Tamam.
Cezayı bu seçiyor, ödülü bu seçiyor.
Allah. Ay Serra. <laughs>
Ya buraya valla bu videoya zıplamada iyi olan birini çağırmamız lazımdı. Mesela Mert.
Hadi be.
Mert çok iyi zıplar.
Ya.
Hadi be!
<laughs> Atabilirim.
Ceza çekmek için bile ceza çekiyorum şu an zaten.